Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir bayan yelek modeli anlatacağım. Ben ilk defa gördüm, bayıldım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Çeyizi yapabilirsiniz, kendinize yapabilirsiniz, örüp satabilirsiniz. Eminim favori modellerinizden bir tanesi olacak diye düşünüyorum. İp olarak bir tane angora iple büyük bir parçada deneyeceğim. Sizinle birlikte de şöyle orta kalınlıkta bir örgü ipim var elimde. Bununla deneyeceğim fikir olsun diye. Modelimi anlatayım. Modelim 16 ilmek ve katlarından oluşuyor. 16 ilmek ve katları artı 3 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız da o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Evet, hazırsınız. Şöyle ben masayı toplayayım. Evet, ben ilmeklerimi hazırladım. Şişime 2 desen için 35 ilmek attım arkadaşlar. Ben bu modeli lastik modelini daha önce göstermiştim. Tam denk geldi ilmek sayıları. O yüzden bunun üzerine yapacağım. Siz 35 ilmek atın, bir sıra haroşa ya da bir ters bir düz örgü yaptıktan sonra desene başlayabilirsiniz ön yüzden. Evet. Modelim arkalı önlü toplamda 20 sıradan oluşuyor. Ben sadece ön yüzü söyleyeceğim. O yüzden birinci ön yüz, ikinci ön yüz o şekilde anlatacağım. Bir desen bittikten sonra desenlerimiz yana kayacak. O yüzden size iki desen tamamını göstermem lazım. Evet, desenin tam çıkması için. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmekten sonra bir ters ördük. Sıradaki ilmeği bakın direkt kenar ilmekten sonra desene başlamış oldum. Sıradaki ilmeği ipimi kendime doğru alıp örmeden sağ şişime alıyorum. Petek deseni yapıyoruz şimdi. Sıradaki ilmeği ters örüyorum. Ne yaptım? Kenar ilmekten sonra bir ters ördüm. İpi kendime doğru alıp bir örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bu 3 oldu. İpi kendime doğru aldım. Bir örmeden aldım. 4. Bir tane ters ördüm. 5. 5 ilmekten sonra sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü bu şekilde çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. İkisini bir sağa doğru ördüm. Yönü düzgün olsun diye. Bu şekilde yapıyorum. Evet. Bir düz, bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum.
Evet, yine petek deseni yapacağız. Bir ters, 9 ilmeği petek deseni yapacağız. Bir ters, İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. 2. Bir ters, 3. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 4. Bir ters, ipi kendime doğru alıp yapıyorum. Ters, 5. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. 6. Bir ters ördüm. 7. İpi kendime doğru alıp sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 8. Bir ters ördüm. 9. İlmekleri örmeden alırken ipi kendinize doğru alın arkadaşlar. Bir daha söylemeyeyim çünkü uzun oluyor. 9 ilmeğimizi bu şekilde yaptık. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet. Şu kenarda yaptığımız petek deseni yapacağız. Yine yarım petek olacak. Bir ters. İpi kendime doğru aldım. Sıradakini örmeden aldım. 2. Bir ters ördüm. 3. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. 4. Bir ters ördüm. 5. Bir de kenar ilmeği örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Evet. Artırdığımız ilmekler de ters. Eksilttiklerimiz de hepsi ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, modelin ters sırasını tamamladım. Çevirdim. İkinci ön yüz sırasındayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir altta ters ilmeğimi örmüştüm. Şimdi ipi kendime doğru alıyorum. Onu örmeden sağ şişimi alıyorum. Burada yarım desen olduğu için bu şekilde çalışıyoruz. Bir alttaki bakın örmeden aldığımı şimdi ters örüyorum. Çünkü üzerinde bakın ip geçiyor, ondan anlıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir ters ördüm. Burada sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Burada petek deseni bir altta 5 ilmekti. Şimdi 4 ilmek oldu. Dikkat ederseniz sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir düz, bir doladım. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir doladım, bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum.
Evet, petek deseni yapacağız. Burada eksilt başta ve sonda her ön yüzde eksiltme yaptığımız için her sırada 2 2 azalacak her ön yüzde. Bir altta 9 ilmekti, şimdi 7 ilmek olacak. Bakın bunu bir altta önünde ilmek olduğu için, bakın ip geçtiği için örmemişim. Şimdi örüyorum. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. 4. Bir ters, 5, bir örmeden aldım. 6, bir ters, 7. 7 tane ördükten sonra sıradaki, bakın zaten burada eksiltme yapmışım. Yine önceki ilmekle o eksilttiğim ilmeğin ikisini bir sağa doğru kesim yapıyorum. Bir düz. Bir düzden sonra bir doladığım sırayla 1, 2, 3 düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters, İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Burada yarım desenim var. Bir ters, İpi kendime doğru alıp sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve son kenar ilmeğimi de örüp ikinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, ters sıramı tamamladım, çevirdim. Modelimin 3. ön yüz sırasındayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum. Bakın bunu bir altta örmeden almışım. Şimdi ters olarak örüyorum. Bir ters. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir ters örüyorum. Evet, bir altta 4 tane de şimdi 3 oldu. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir düz. Bir doladım. Buradaki ilmeklerim artıyor. Gördüğünüz gibi ilk önce bir ilmekti, 3 ilmek oldu, 5 ilmek. Şimdi de 7 ilmek olacak artırdığımız ilmeklerle birlikte. 2. Buradaki ilmeklerimiz artıyor. Buradaki petek ilmeklerimiz de azalıyor. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Petek deseni yapıyorum. Petek desenim hep tersle başlıyor. Çünkü burada tam desen olduğu için. Bir ters, bir ilmeği örmeden aldım. Bir ters, bir ilmeği örmeden aldım. Bir ters, 5 ilmek oldu. Gördüğünüz gibi sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir düz, bir doladım. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım, bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, bakın burada bunu bir altta örmemişim. Şimdi onu örüyorum. Bir ters, ipi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de düz örüp üçüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim, arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Model çok kolay arkadaşlar. Siz bir ilk deseni yapın. İkinci deseni kendiliğinden yaparsınız. Yerleri de belli olacak. Evet, ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, dördüncü ön yüz sırasındayım. Karıştırdıysanız nasıl anlayacaksınız dördüncü ön yüz sırasında olduğumuzu? Buradaki ajurları, delikleri sayın arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. 3 tane olduğunu görüyorum ve dördüncü sırada olduğumu anlıyorum. 2 tane olsaydı üçüncü sırada olacaktık. Eminim çoğunuz da biliyorsunuzdur, kusuruma bakmayın. Evet, kenar ilmekten sonra bunu bir alt sırada ters olarak örmüşüm. Gördüğünüz gibi ipi kendime doğru alıyorum. O ilmeği örmeden sağ işimi aldım. Bir tane ters ördüm. Bir altta 3'tü, şimdi 2'ye düştü. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Evet, ip biraz zorluk çıkardı bana. Tellendi. Evet, bir düz, bir doladım. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters petek deseni yapıyorum. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir ters. Sıradaki 3 ilmeğe düştü. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz, bir doladım. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Burada bakın bir altta bunu örmemişim. Şimdi ters olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden alıp son kenar ilmeğimi de ters örüp dördüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ters sıramı tamamladım, çevirdim. Ön yüzdeyim. 5. ön yüz sırası, son ön yüz sırası. Şöyle kenar ilmekten sonra bir ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum yine. Evet, bakın tersim 1'e düştü burada. Bir düz, bir doladım. 9 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, buradaki ilmeklerim 9 ilmek olana kadar artırdım. Bir doladım, bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters. Burada da ortada bir ters ilmeğim kaldı. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz, bir doladım, 9 ilmek düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir ters ve kenar ilmek. Evet, 5. ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzü tamamladım, çevirdim, ön yüzdeyim. Şimdi bir desenimizi tamamladık, ikinci desene geçtik. İkinci desende yerleri kayacak. Bakın burada 9 ilmek olana kadar artırmıştık. Oranın üzerine petek örgü yapacağız. Buradaki gibi ve kapatacağız. Sonra burası açılacak. Baklava dilimi şeklinde. Buranın üzerinde petek örgü olacak, kapanacak. Ortadaki açılacak. Yine aynı sıralarla devam edeceğiz. Evet. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet, burası açılacak. Burada kapanmıştı. Şimdi açılacak. Yarım şekilde, yarım desen olacak. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördükten sonra bir ters.
Petek deseni yapıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım, bir ters. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım, bir ters. Sıradaki ilmeği örmeden aldım, bir ters. Sıradaki ilmeği örmeden aldım, bir ters ördüm. Evet, 9 ilmeğimizi petek deseni yaptık. Sıradaki, bakın bir alttaki artırdığım ilmekle bir sonrakinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. Bir düz, sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Petek deseni yapıyorum. Bir ters. Sıradaki ilmeği örmeden aldım, bir ters. Sıradakini örmeden aldım, bir ters. Sıradakini örmeden aldım, bir ters. Sıradakini örmeden aldım, bir ters. 9 oldu. Şöyle sayabilirsiniz. Sıradaki iki ilmeğin, evet ben şurada artırma yapmamışım sanki. Bir altta burada artırma yapmamışım arkadaşlar. Yanlış olmasın. Şöyle ben bu şekilde artıracağım. Bakın. Burada artırma yapmamışım belli. Şöyle bu şekilde artırmamı yapıyorum. Ve sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Artırdığım ilmek ve bir alttaki artırdığım ilmekle sonraki ilmek. Bir düz, bir doladım, bir düz ördüm. Bu tarafta artırmıyorum çünkü o tarafta keseceğim ilmek yok. Kenar ilmek. Birinci ön yüz sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yaptım. Sadece burada yarım desende, ortada tam desende. Çevirdim. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, arka yüzü ördüm, çevirdim. İkinci ön yüz sırasındayım desenim. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. Bir düz daha örüyorum. Bir alttaki artırdığım ilmek. Evet, iki ilmekten sonra bir doladım. Bir düz ördüm. Sıradaki bakın bir ilmek sonrasındaki ters ilmekle düz ilmekle sonrasındaki ters ilmek ikisini bir örüyorum. Petek deseni yapacağım. Bir ters. Burası tam desen, yani 9 ilmekten başladığımız için tersle başlıyoruz. Zaten alttan da anlarsınız, bir altta örmeden almışım. Bir örmeden aldım, bir ters. Bir örmeden aldım, bir ters.
Bir örmeden aldım. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru örüyorum. Bir düz. Bir doladım. 3 düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters. 7 ilmeğimi petek deseni yaptım. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz, bir doladım, iki düz örüyorum. Son kenar ilmeğimi de örüp ikinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, üçüncü ön yüz sırasındayım. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters, bir örmeden aldım, bir ters. Bir örmeden aldım, bir ters. Evet, 5 ilmek petek deseni yaptık. Bir altta 7 taneydi. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz, bir doladım, 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Yine petek deseni. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin yine ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz, bir doladım, 3 tane düz, 2, 3. Son kenar ilmeğimi de düz örüp üçüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, modelin dördüncü ön yüz sırasındayız.
İkinci, dördüncü ön yüz diyelim. Kenar ilmekten sonra düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters, bir örmeden aldım, bir ters. Evet. 3 ilmeğe düştü gördüğünüz gibi. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz. Bir doladım, 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters, bir örmeden aldım, bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir düz, bir doladım, 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. Son kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, 5. ön yüz sırasındayım. İkinci, 5. ön yüz diyelim. Evet. Kenar ilmekten sonra bir düz örerek ilerliyorum. 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Ortada bir ters ilmeğim kaldı. Bakın, bir ters ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Evet, 9 ilmekten bir ilmek kalana kadar eksilttik. Bir düz. Burada da bir doladım. 9 ilmek, bir ilmek, 9 ilmek olana kadar artırdık. Artırdıktan sonra 9 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir ters. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip ikisini bir sağa doğru örüyorum. Bir düz, bir doladım. Bir düz örerek ilerliyorum. 2, 3, 4 ve 5. Son kenar ilmeğimi de örüp 5. ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Arkadan bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci desemde yaptım. İki desen bir desen oluşturuyor. Şimdi ne yapacağız? İlk desenimizin birinci ön yüz sırasında yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani yana kayacak.
Buraya kayacak desem, bakın buradaki petek örgü buraya kayacak. Burada 9 ilmek azalacak. Burada da artacak. 9 ilmek olana kadar düz ilmeklerim artacak. Ben yine de birinci ön yüz sırasını göstermek istiyorum. Karışmasın. Şöyle kenar ilmekten sonra ne yapmıştık? Bir ters ördük. Birinci ön yüz sırasında. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir ters. 5 ilmeği petek örgü yapıyoruz. 3 oldu. Sıradakini örmeden aldım. 4. Bir tane ördüm. 5. 5 ilmekten sonra sıradaki 2 ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz ördüm. Bakın burada bir ters kalmıştı. Öncesinde bir doladım. O ters ilmeği düz olarak örüyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Petek deseni yapıyorum. Bir ters, bir örmeden aldım. Bir ters, bir örmeden aldım. Ezan okuyor. Evet, en son bir örmeden aldım, bir ters örüyorum. Bir örmeden aldım, bir ters, bir örmeden aldım, bir ters. Evet, 9 ilmek oldu. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesiyorum. Bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir düz. Ay pardon. Burada ilk önce bir düz örüyorduk. Doladıktan sonra bir düz. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Şöyle göstereyim bakın. Kalın bir çerçeve. Baklava dilimi şeklinde. O yüzden iki ilmek. Bir ters. Sıradakini örmeden aldım. Bir ters. Sıradakini örmeden aldım. Bir ters. Son kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin birinci sırasında yaptığım, ön yüz sırasında yaptığım işlemin aynısını uyguladım arkadaşlar. Artık bilirsiniz diye düşünüyorum. Eminim çok kolay, çünkü çok kolay aslında. Böyle bilemezseniz de videoyu izleyerek tekrardan bir desen daha çıkartabilirsiniz. Şöyle çok belli olmadı sanki. Şöyle altına kendi ipini koyayım. Böyle Kemik rengi gayet güzel oldu. Şöyle size diğer ördüğümde göstereyim. Evet, şöyle detaylı bakın. Böyle. Şöyle bunu kaldırayım. Şöyle ışıktan dolayı tam rengi belli olmuyor. O yüzden altına yine ipi koydum. Ama örerseniz Angora'da çok çok muhteşem oldu diye düşünüyorum. Bakın. Toplamda 4 desen oldu. İkisi birlikte bir desen oluyor. Yerleri kaydığı için. Böyle. Kenara da haroşa yaptım. Farklı lastik modellerim var ama niyeyse böyle kısa olduğu için ve artık fırsatım olmadığı için onları göstermeye zamanım yok. İnşallah onları da uygularım yakın zamanlarda. Evet, modelim gördüğünüz gibi şahane. Bayıldım arkadaşlar. Çok hoş, çok kibar, çok narin bir model. Böyle. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olursunuz. Eğer ki elinizde örmemi istediğiniz modeller varsa Ören Hanım Facebook sayfama yollayabilirsiniz. Ören Hanım Emine Instagram sayfama yollayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle eğer ki şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.